Evet, benimle birlikte flashback yapmaya var mısınız dostlar? Evet, bu konsolu ya da bu el Atari'sini hatırlayan ve bilen bilir. Zamanında bir milyoncularda veya Japon pazarında satılırdı. Bununla güzel vakitler geçirirdik dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben burada inceliyorum. Ses kalitesi çıkmış, kusura bakmayın. Şu arkasındaki yazıları ben renkli zannederdim. Renkli çıkmazdı. Gördüğünüz üzere. Ne günlerde değil mi dostlar? Siz de yazın bakalım yorumlara anılarınız falan varsa. Şöyle açma kapama tuşu var gördüğünüz gibi. Ekran kalitesine bakmayın, video eski dostlarım. Kamera kalitesi de kötü. Sizin desteklerinizle inşallah daha da iyi yerlere gelecek kamera. Oyunlar gördüğünüz üzere bu şekildeydi dostlarım. dokuz yüz doksan dokuz mu? bin, bin tane oyun vardı ama bin tane oyun yok. Hepsini zaten bunda da birbirinin kopyası. Ben buna e, gariban Game Boy diyorum. Oyunlar şu şekildeydi zaten. Bilen bilir. Yani bunun fazla gösterecek bir şey yok. Fazla da uzatmayalım. Zamanınızı çalmayayım. Desteklerinizle umarım kamera, ekipman daha iyi olacak. Samsung telefondan kayıt alıyorum ses kaydını. Desteklerinizi bekliyorum. Sizden para vesaire beklemiyorum dostlarım. Yorumlarınızı esirgemeyin, esirgemeyin. Şimdiden hoşça kalın.